Mayıs'ın 2'si 2025 Half-Life 3 günlük sayımının. Oğlum benim mikrofonun sesi mi azalıp duruyor ya? Gene kendi kendine değişti mi bu? Evet, bu niye böyle? Değişme kardeşim. Kendi kendine 47'ye düşürmüş ya. Vallahi delirtecek beni. Sana kimse demiyor. Mikrofon ses seviyesini değiştir. Delirtti ya. Diyorum niye gitgide azalıyor. Of neyse. Kaç lan? 581. Yok haber. Oyun da çıkmadı.